Motosiklet camiasının %95'i erkek. Peki kaza istatistiklerindeki ve agresif sürüşteki bu uçurum sadece tesadüf mü? Yoksa bacaklarımızın arasındaki o motor biyolojimizdeki ilkel bir düğmeye mi basıyor? Veriler çok net. Erkek sürücüler açık ara daha fazla riskli davranış sergiliyor. Mesele sadece yetenek değil. Bilimsel adı genç erkek sendromu. Yüksek testosteron. Beynin korku merkezi amigdalayı baskılar. Bu bir yetenek artışı değil, risk körlüğüdür. Peki neden? Doğada erkekler genetik kalitelerini ispatlamak için risk alırlar. Buna Zahavi'nin handikap prensibi denir. Tıpkı tavus kuşunun kuyruğu gibi. Trafikte yapılan makaslar, tek tekerler, ilkel beynin çevreye verdiği bir mesajdır. Ben o kadar güçlüyüm ki bu ölümcül risk bile beni öldüremiyor. 2010 yılında Ronnie von Hippel'in kaykay deneyine bakın. Erkek sporcular çekici bir kadın tarafından izlendiklerinde testosteronları fırladı ve kaza yapma pahasına risk aldılar. Sonuç, daha çok düştüler. Yani hormonlar sizi usta yapmaz. Sadece dikkatsiz yapar. Bu biyolojik kokteyle iki şey daha ekleniyor. Kask etkisi, bireysizleşme. Yüzünüz gizlendiğinde toplumdan kopar, ilkel dürtülere teslim olursunuz. Sürü psikolojisi, arkadaşlarınızla sürerken grubun alfası kim yarışı başlar. Yalnızken sakin süren adam grupta canavara dönüşebilir. Peki biyolojimize mahkum muyuz? Hayır. Evrimin bize verdiği en büyük hediye testosteron değil. Onu frenleyen ön beynimizdir. Yani ego. Düzlükte gazı herkes açar. Bu marifet değildir. Gerçek alfa sürücü o biyolojik enerjiyi sokakta hızla değil, kapalı alanda, gimkanada veya bir viraj tekniğinde hakimiyetle yönlendirebilir. Motorunu testosteronla değil, akılla sür.